Konuşalım bakalım.
Hello? Who wants some now?
Hey dostum. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Polis serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Trevor'ı en sonunda polis yaptık. Aslında uzun zamandır aklımdan geçen bir şeydi ve sizden de istek gelince dedim Trevor artık polis olmalı. Ve Trevor'ı polis yaptık. Michael oldu, Franklin oldu ve Trevor da polis oldu. Tamamlandı. Arabamıza geçelim. Bugün Peugeot üç yüz bir ile devreye atacağız. Arabamızın şöyle içinde göstereyim size. İçi de bu şekilde gördüğünüz gibi. Okey. Bu arada abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Devreye çıkalım. Böyle sabah devriyesi yapıyoruz. Sabah erken saatler böyle güneş doğmuş. Yavaş yavaş yukarıya doğru yükselirken şuradan telsizimizi de açalım bu arada. Şöyle. Evet. Telsizimizi açtık. Artık devredeyiz.
thirty-four fifty-one. We have shots fired.
Şimdi bir ihbar geldi. O ateş eden birisi varmış.
Respond code three.
Hemen oraya gidiyoruz. Kötü polis Trevor. Çekil çekil çek. Çekil. Hadi. Çekilin bakayım. Çekil lan. Tek. Nerede? Çık çık çık.
Oha, ne oluyor? Oo. Bir dakika. Destek almam lazım. Bir dakika. Oo, saydırıyor bize, bir dakika. Hemen çağırayım ben. Beni indirecek aşağı bu. Oo. Bir dakika. Oğlum ben niye yaslanamıyorum bir yere? Niye saklanamıyorum? Heh. Destek gelsin, destek.
Yeah!
Hadi. Nerede? Kadını göremiyorum.
Party time!
Hadi. Destek geldi mi? Destek. Destek gelmiş. Sıkıştım köşeye. Nerede bu? Saydırıyor bizi.
I'm out!
Hadi. Oo.
I gotta reload!
Hadi. Oğlum oradan atıyor olmuyor, buradan atıyor olmuyor.
Reloading!
Hadi. Eyvah. Benim mermim bitti ya. Kötü oldu.
You're fucking nothing!
Bir dakika şimdi. Benim şuraya gitmem lazım.
Oh, shit!
Bir dakika.
Oh my fucking god!
Şu araya, şuraya gireyim bari. Beyler bir dakika. Mermiye ihtiyacım var. Mermiye. Şuradan mermi can ve öldürdünüz mü? İyi güzel. Tamam. Hadi bakalım.
I'm just filling up!
Evet, şüpheli yerde. Oo, makine tüfek var. Silah alalım şöyle. Hemen buraya bir ambulans alalım.
Oh man, this isn't happening.
Ambulans gelsin. Kadının bir eşkaline bakayım ben. Kadını bir arayalım. Evet. Üzerinde combat pistol çıktı. Silah. Aliye Williams.
What the fuck?
Bakayım şuradan tespit edeyim. Silahın G B T'sini yapalım.
Don't need this right now!
Get over there, stat!
Silahın bir G B T'sini yapayım ben.
Mevcut diyor. Kendisine mi aitmiş bu? Tamam. Kadın yaşıyor mu? Hadi. Tamam. Olay inceleme çağırdım buraya.
They didn't make it.
Kadın öldü.
Why'd we even show up?
Benden bu kadar. Ben gider. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun sen? Şunun peşine düşeyim bu. Bu pezevengin peşine düşeyim bir dakika ya. O hayırdır ya? Sen ne yapıyorsun, herkese çarpıyorsun ya? Oo, gaza basıyor bak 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 bak. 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 Bir dakika. Seni durdurmam lazım benim. Hadi. Bu kim ya böyle? Aha. Kenar çek lan, kenar çek. Kenar çek. Kenar çek. Kenar çek lan. Millet ezip duruyorsun. Trafik canavarı çıktı bu. Kaçıyor mu bu? Kaçıyor, kaçıyor. Kaçıyor.
Oh, you shitbag!
Kaçıyor. Hadi.
For fuck's sakes!
Kaçıyor. Bak aynı yere dönüp duruyor. Beni atlatmaya çalışıyor. Sen Trevor'ı atlatabilir misin ya?
I can't believe you didn't see me.
Elini kaldır, elini kaldır.
Don't worry, it's just a toy.
Elini kaldır. Yat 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 yat. Kelepçeyi takalım. Abla sen hayırdır ya? Ha? Senin sorunun ne ya? Yüz taraması yapayım ben buna. Senin sorunun ne abla? Üstünden sub compact pistol çıktı. Kesin sana ait değildir bu.
You're covered.
Bir dakika. Bir sireni bir kapatayım ben. Şu silahını bir kontrol edin. Penny Sersevic. Penny Sersevic. Silah kontrolü yapalım.
Kontrol ediyoruz. G iki on yedi kırk beş V. Kayıtlı değil. Bak bak bak. İllegal bir silah. Tamam. Hakkında işlem yapacağız şimdi. Dosyasını açayım ben. Bu ablanın bir dosyasını açayım ben.
Hey there!
on sekiz yaşındaymış. Tutuklama formu, trafik formu nedir? Ters yönde sürüş. Ben buradan her türlü trafik ihlali, kaza mahallinden kaçmak, dikkatsiz sürüş, sokak yarışçısı, her şeyi ekleyebiliriz buraya. Suç formu. Şahıs malına zarar vermek. Bütün şahısların zararına, ma-, şey, malına zarar verdi. Ee, ondan sonra silah, ruhsatsız silah. Tamam, yeter bu kadar. İşte bayağı bir dosya açtı kendisine. Tamam. Devrem sen bunu al. Burayı ben temizlerim. Bu sende. Seni almıyormuş. Peki şu aracını bir kontrol edeyim bakayım. Burada bir ekip varmış. Neyse ki yakında. Aracını bir arayayım bakayım. Aracında bir şey var mı? Aracında da o uzun namlulu silah çıktı. Plate Snatcher Level. Başka bir şey daha çıktı. Neyse bu aracı çektireyim ben. Çekici gelsin. Araç çekilecek. Tamam, araç çekiliyor. Tamamdır.
Fuck me. Holy shit!
Devrem destek için teşekkürler. Sen gidebilirsin. Bu işi de hallettik. Tamam. Çekin bak, çekin. Code four.
Copy code four.
We have a disturbance.
Şimdi ihbar geldi. Ne bu? Bir gürültü olayı varmış. Aldık. Gidiyoruz. Nerede bu? Çekilin. Komşu şikayetçi gürültü yapıyor. Kontrol edin bakalım. Çekil kamyon.
Burada bir ev. Dur bakayım. Geldik. Çık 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 çık. Ne oluyor burada? Oo, sese bak. Çok yüksek ama bu ses. Olmaz ki. Bir dakika. Kim? Bu teyze mi ihbar etmiş? Dur teyzenin yanına gideyim. Nereden geçiyorum ben? Teyzenin yanına gidiş yok mu? Balkondan mı atlayacağım ben? Teyze bir dakika geliyorum yanına. Baksana bayağı yüksek bir ses bu. Olmaz yani. Teyzeyle bir konuşalım ilk önce. Buyur teyzeciğim. Nasıl yardımcı olabilirim? Ben Trevor. Polis memuru Trevor. Diyalog var herhalde burada. Evet. Hi, did you call about this? Siz mi aradınız bu gürültü için? Yes, ben aradım diyor. Has been playing his guitar. Bu diyor gitar çalışıyor, çalıyor diyor. Bir saattir diyor. Ee, rahatsız oldum diyor gitardan herhalde. Okay, I'll go have a chat with them. Onunla ben şimdi konuşacağım. Hiç merak etme teyzeciğim. Hallediyorum ben şimdi. Kolay gelsin genç. Ne yapıyorsun sen burada? Bak komşu rahatsız oluyor. Bak teyze rahatsız oluyor. Senden şikayetçi. Var mı diyor. Hello, one if neighbor. Senin komşun bak rahatsız oluyor burada. Ne yapıyorsun sen? Lütfen bunu keser misin? Başka yerde çal. Oh, I have been pratik, pratik yapıyorum diyor. Big God big show. Ee, büyük show için diyor pratik yapıyorum diyor. Ama burada rahatsız ediyorsun komşuları. Bak bu teyze rahatsız oluyor bak. Uyuyamıyor. Hasta teyze. Yardımcı ol. Fine, I was about to go inside a while. Başka yerde çal. Caddede falan çal. Hadi bakayım koçum. Hadi. Tamam, bu işte hallettik. Ben devam edeyim şöyle. Şurada bir mevzu mu oluyor ya? Çekil bakayım. Çek. Çek. Ne oluyor burada? O araba gidiyor. Bu arabada sıkıntı mı var ya? Şu kamyoneti bir çevirelim ya. Kamyoneti sanki sıkıntı var gibi. Kamyoneti çevirmem lazım benim.
This weekend, okay?
Kamyoneti çevirmem lazım benim. Dur dur.
Well, shit.
Kamyonu kenara çek. Kamyonete, kamyonete sıkıntı olabilir. Bu kolacıyı bir kenara çektireyim bakayım. Kontrol yapalım. Dur bakayım.
Konuşalım bakalım.
Hello? Who wants some now?
Hey dostum. Evrakları ver bakayım.
Why, hello.
Aa, tamam gibi duruyor.
Thanks.
Bakalım şimdi. Bir dakika. Y B T yapayım ben buna. Y B T'sinde de bir şey çıkmadı. Bir araçtan iner misin sen? Bak araç. Arkada bir şey, birisini mi taşıyorsun yoksa sen ya? Üst araması yapacağım. Ellerini kaldır. Arkanı dön bakalım. Abicim. Üstüne alayım bakalım. Temiz çıktı adam ya. Tamam. Araçta ne var? Kola mı var? Bir kontrol edelim bakalım. Kontrol edelim. Araçta ne var? Bundan açabiliyor muyuz kapıyı? Tamam, bir açalım bakalım. Heh.
Hey, what's up?
Aracın içi boş gözüküyor.
Everyone
Tel bandana, phone with sim card. Tamam.
says all true artists are dead, but that's bullshit.
Herhangi bir şey çıkmadı. Bu araç niye böyle şüpheli gibi oldu?
Come any closer, I'm calling the cops.
The only true art is being made right now by us.
Tamam abicim, sen gidebilirsin. Devam et. Devam et, devam et. Tamam.
Damn.
And we're all gonna die before we're thirty.
Damn. Tamam.
Dude, let's talk more later. I gotta run.
Artık gidiyor. Okey.
We have a suspicious vehicle.
Şimdi bir ihbar geldi. Şüpheli bir araç varmış.
Respond code two.
Nerede bu? Gidiyoruz. Kontrol edelim bakalım. Çekilin, çekilin. Çekil. Nerede bu? Nerede? Nereden gireceğim ben? Bir dakika. Oraya bir yerden girmem lazım da nereden gireceğim? Şuradan. Dur bir dakika. Şuradan gireyim ben. Şuradan. Evet. Sokak arasında gözüküyor. Burada bir yerler mi?
Şüpheli araç. Hangi araç bu? Ne oluyor? Bir dakika, bir dakika. Bu araç mı gidiyor? Aha. Ne yapıyorsun sen? Şşş. Ne yapıyorsun oğlum? Aha. Oo. Bak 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 bak. Dur lan. Çek lan kenara. Çek lan kenara. Çek kenara. Çek kenara. New drive. Ben yeni sürücüyüm diyor. Üzgünüm diyor. Çek oğlum kenara. Sen ne ayaksın sen ablacığım, sen hayırdır? Ha? Bu şey var mı? Yok. Diyalog yok.
Name's Trevor. Hi.
Güveni göster. Yat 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 yat.
Maybe it's my European sensibilities, but I just can't.
Ablacığım sen ne ayaksın sen?
You're looking good.
Seni bir göz altına alayım bir. Yoksa bu arabada uyuşturucu mu var? Panik yaptı beni görünce. Bir dakika. Ben bunun sesini bir kısayım. Ee, bir ekip gelsin buraya.
Copy, we'll let him know.
Şimdi üstünü arayayım bir. Göz hareketleri.
eleven, copy.
Sıkıntı var bunda. Bakalım. O homemade el yapımı silah ve madde çıktı. Jessica Smith. G B T'sini yapayım şuradan hemen. Jessica ablanın.
See me at the club tomorrow.
G B T'sini de yapıyoruz.
You know it.
G B T'sinde herhangi bir şey çıkmıyor. Gel bakalım sen. Şöyle alayım seni. Ablacığım.
What you need to understand about our production company is that we're much more of a gem and a shaft than a
Polis araçlarının önüne doğru. Şöyle dur bakayım sen. Bir dakika. Şöyle dur bakayım ablacığım sen.
Hell yeah.
Şu arabanı da bir arayalım. Devrem sen şu ablaya bir göz kulak ol. Ben şöyle bir arabasını arayayım. Arabasında bakayım neler var.
What you need to understand about our production company is that we're much more of a gem and a shaft than a
Aracını da bir arayalım. Aracında ne çıktı? Stolen car keys. Çalıntı araba anahtarı çıktı. Başka da bir şey çıkmadı.
Arabanın G B T'sini yapalım. Çalıntı mı diye. Plaka kontrolü.
What's good?
Cannot find neighbor vehicle. Kontrol edemiyoruz diyor buradan bu şekilde. Şuradan yapayım bakayım, böyle yapabiliyor muyum? Plaka kontrolü. Evet, böyle yapabilirim herhalde.
Yep.
sekiz iki X bir Samsun iki
Target vehicle license plate eight two X-ray Victor Sam two two six. Target is ten four.
yok. Evet, araç sicili yok. Sahip sicili yok. Araç çalıntı olabilir. Okey. Şimdi bu ablanın üzerinden silah çıkmıştı. Kontrol edelim hemen. Ben şuradan kontrol edeyim. Test yapalım. Homemade el yapımı silah çıktı. Kontrol ediyoruz. İncelemeye verdik. Mevcut diyor. Jessica'ya aitmiş. Kendisi yapmış. Bak silahı bile kendisi yapmış. Tamam. Ee, uyuşturucu ve silah bulundurmaktan hakkında dosya açacağız şimdi. Dosyasını açıyoruz. Jessica ablanın kırk yedi yaşında. Daha önce hiç tutuklanmamış. Suç formu, uyuşturucu, askeri bir şey gireyim ben buraya. Ruhsatsız silah diyelim, el yapımı. Tamam. Dosyasını da açtık. Okey. Devrem sen bunu al. Sen bunu merkeze transfer et. Ben şu arabacını, aracını çektireyim. Bu arada. Okey. Bir dakika, yanlış olmasın. Benim aracı çekilmesin. Şuradan çektireyim bari. Yanlışlıkla benim araç çekilecek yoksa. Tamam. Araç çekiliyor.
Shit, bro. I think you might be worse off with me.
Tamam. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Devrem sen geri geri çık. Çık çık çık. Tamam. Güzel dönüyor. Manevrası çok iyi. Çekiş de geldi. Nasıl çıkacağız şimdi buradan? Tabii bayağı bir kapattık yani burayı. Hadi bakalım. Dön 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 dön. Ha, çok güzel. Çok güzel. Harika. Dur çekici dur. Dur çıkıyoruz ya. Çekici bir dakika ya. Çekici yol ver. Çekici bir yol ver ya. Bir yol ver de çıkalım. Tamam. Bak çekici de sen de çıkmaya çalışıyorsun. Biz de çıkmaya çalışıyoruz. Olmaz ki böyle. Çekici böyle gel. Devam et sen. Devam et. Bekleme yapma. Devam et çekici. Çekici devam et. Ne yaptın? Kaza yaptık. Ne oldu şimdi? Kaza yaptın çekici. Dörtleri yaktı çekici. Çekici ne oldu? Aracında bir şey var mı? Ne oldu? Bir şey var mı aracda? Ha?
Ne oldu, arabana bir şey mi oldu?
Oh, you give me hives.
Polisi arama, ben zaten polisim. Boşuna ararsın polis. Devam etsin. Hadi bakalım.
We've got an officer down, condition unknown.
Şimdi ihbar geldi. Memur. Memur yerde.
Respond code three.
I know, man.
Hemen gidiyoruz. Çık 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 çık. Hadi. Çık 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 çık. Çekil.
Attention, this is dispatch. Proceed with caution.
Project suspect could still be in the area. Şüpheli hala bölgedeymiş. Geldik. Ne oluyor burada? Şüpheli bölgedeymiş. Bir dakika, kontrol edeceğiz, kontrol edeceğiz. Şimdi.
Where are you pricks?
Nerede bu? Nerede? Çekilin bakayım. Polis memuru yaralanmış. Kim bu şüpheli? Bu olabilir mi acaba? Dur, memura hemen bir tane şey alayım ben. Um, ambulans çağırayım. Hemen çabuk. Ambulans gel. Acil. Bir ekip daha gelsin yanıma. Arkadaş sonradan geldi galiba. Kontrol edin ben etrafı. Aha. Oo, buradaymış.
Copy, thank you. I'll put you on it.
Harbiden buradaymış ya. Buradaymış adam. Al silah. Al silah.
Protect yourself!
Destek geldi. İki destek çağırmışım bak.
Fool!
Hadi.
Reloading!
Hadi. Hadi.
I gotta reload!
Şu arabayı patlatsam bak bak nasıl saydırıyor bana. Şu arabayı bir patlatsam az olur.
I'm out!
Vuruldu mu? Vuruldu galiba. Dur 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 dur.
Hello.
Şüpheli yerde, şüpheli yerde. Polis katilini vurduk. Dispatch requesting ambulance.
Ambulans geliyor. Şüphelinin eşkalini bir kontrol edeyim. Aracı değil ya. Yanlışlıkla aracı aradık bak, iyi mi? Neyse bir dakika. Bu araçta da her şey varmış. Araç değil ya. Heh. Kişi arayacağız. Hadi.
Here we go!
Bakayım. Hiçbir şey çıkmamış üzerine. Kontrol edin bakayım. Bir şey var mı bunda?
Damn! Let's do what we can do.
Polis katili. Bir ambulans daha, daha yeni geliyor ha. Ha gidiyor. Bir dakika. Memuru götürüyor galiba. Kurtuldu memur. Nalları gitti.
This is starting to get to me.
Tamam, olay inceleme çağırayım ben buraya. Olay inceleme çağırdık. Bizim memuru kurtardılar mı bakayım. Çatışmadan onu bakamadım. Ha, memuru kurtarmışlar. E, güzel. Memur ölmedi. Tamam. Okey. Bu işi de hallettik. Bu videonun da sonuna geldik. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşçakalın.